Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kesirlerde toplama ve çıkarma problemleriyle alakalı alıştırmalar çözeceğiz. Hadi başlayalım. Diyor ki birinci sorumuzda tablolu bir soru. Deneme sınavına giren Selim'in derslere ayırdığı süreler tablodaki gibidir. Bakın uzunca bir tablo. Türkçe dersi süreler dikkat ettiyseniz parantez içinde saat olarak verilmiş. Yani Türkçe dersine onda beş saat, matematiğe yirmide on iki saat gibi bu şekilde her bir ders için ne kadar süre harcadığı veriliyor. Peki bize neler soruluyor bir bakalım. Aşağıda bir, iki, üç tane soru var. üç soruyu da cevaplamanız isteniyor. Şimdi birinci sorumuzu şöyle bakalım. Diyor ki matematik dersine Türkçe dersinden kaç saat fazla zaman ayırmıştır? Şimdi bir şeyin bir şeyden ne kadar fazla olduğunu bulabilmek için çıkarma yaparız. Şimdi matematik dersine Türkçe dersinden, matematik Türkçeden fazla zaman ayrılmış. Öyle söylemeye çalışıyor. E, o zaman matematiğe ayrılan süreden Türkçe'ye ayrılan süreyi çıkartırsak ne kadar fazla olduğunu bulmuş oluruz. Fazla deyince hemen aklınıza toplama gelmesin. Size bir örnek vereyim. beş sayısı ikiden kaç fazladır? üç fazladır. Nasıl bulursunuz? beşten ikiyi çıkartarak. İşte benim beş liram var. Kardeşimde iki lirası var. Benim param kardeşimin parasından ne kadar fazla? üç lira fazla. Bunu nasıl bulursunuz? Gördüğünüz gibi çıkartarak. Bir şeyin bir şeyden ne kadar fazla olduğunu bulmanın yolu çıkarma yapmaktır. Peki matematiğe ayrılan süre, bakıyorum şöyle biraz aşağıya alalım. yirmide on iki. Türkçe'ye ayrılan süre onda beş. yirmide on ikiden onda beşi çıkartacağız. Hemen aşağıya alalım. yirmide on ikiden çıkaralım onda beşi. Bu matematikti. yirmide on iki, Türkçe'de onda beşti. Peki böyle çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Paydaları eşitlememiz lazım. Şurayı iki ile genişletsem. yirmide on ikiye hiç ellemiyorum bile. Eksi. Şimdi iki ile genişletiyorum. iki kere beş, on. iki kere on, yirmi. Şimdi artık çıkarabilirim. Paydam yirmi. on ikiden, on iki dilimden on dilim çıkartırsam iki dilim kalır arkadaşlar. Birinci sorumuz tamam. İkinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Din kültürü ve sosyal bilgiler dersine toplam kaç saat zaman ayrılmıştır? E, toplam dediği için toplayacağız. Din kültürü ve sosyal. Hemen bulalım. Din kültürü beşte bir, sosyal yirmide altı. beşte bir ile yirmide altıyı toplayalım. Aklımızda tutalım.
beşte bir ile yirmide altıyı toplayacağız. Böyleyken toplayamayız. Hemen şurayı dört ile genişletirsem sorun çözülür. dört kere bir dört, dört kere beş yirmi artı yirmide altıyı hiç ellemedim, aynen yazıyorum. Toplarsam paydam yirmi, dört dilim altı dilim daha on dilim eder. Toplam yirmide on saat. Tabii diyeceksiniz ki yirmide on saat ne demek hocam? Bunu daha sonra şöyle söyleyeyim. Ee, bütünden parçaya, parçadan bütüne diye bakın e, bir konu vardı hatırlarsanız. Orada e, çözebilirsiniz ama gerek yok. Şimdi oraya kafamızı karıştırmayalım. Üçüncü sorumuza ne diyor? İngilizce, din kültürü ve fen derslerine toplam kaç saat zaman ayrılmıştır? Bakın üç ders var. Üçlü toplama yapacağız. Diyeceksiniz ki biz bu zamana kadar hep ikili toplama yaptık. Üçlü doluyor mu? Tabii olur arkadaşlar. Bunun sonu yok. Sınırı yok. Bakın yapalım. İngilizce, din kültürü, fen. İlk kez üçlü yapacağız bakın. İngilizce, din kültürü, fen. Kimler? Fen onda dört. İngilizce onda üç. E, din kültürü beşte bir. Dindi değil mi? Evet. Fen, din, İngilizce. onda dört, beşte bir, onda üç. Evet. Şurayı aklımızda tut. onda dört, beşte bir ve onda üç. Üçünü toplayacağız. Peki tabii ki kurallarımız gene aynı. Arkadaşlar paydaların eşit olması gerekir. Şöyle bakıyorum. Paydalar on var, beş var, on var. Sadece sıkıntı çıkaran ortadaki. Onu genişletirsek o kesri şurayı iki ile genişletirsek sorun ortadan kalkar. Yani baştaki ve sondaki kesirlere hiç müdahale etmeme bile gerek yok. onda dört artı, şimdi iki ile genişletelim burayı. iki kere bir iki yapar. iki kere beş on yapar. Bu da düzeldi. Artı bu kesri de hiç ellememe gerek yok. Baştaki ve sondaki kesirleri hiç ellemedim. onda üç de o. E, topluyorum. Paydan biliyorsunuz ki değişmiyor. Dilimleri toplayalım. dört dilim, iki dilim, üç dilim topladığımızda dokuz dilim yapar. Yani cevap onda dokuz olacak. Evet. Burayı da bitirdiğimize göre hemen ikinci sorumuza geçelim. Diyor ki annem sütçüden aldığı beş litre sütün iki tam dörtte bir ile yoğurt mayaladı. bir tam sekizde üçü ile de sütlaç yaptı. Geriye kalan süt kaç litredir? Önce sütün ne kadar harcandığını bir bulalım. Harcanan süt iki tam dörtte bir ile bir tam sekizde üçü toplamamız gerekiyor. Yoğurda ve sütlaca harcadığı sütü bulmak için. Hemen bulalım. iki tam dörtte bir artı bir tam sekizde üç. Bu harcanan sütü buluyoruz önce. Toplayabilir miyiz bunu? Hayır. Şurayı iki ile genişletirsek paydaları her ikisi de sekiz olur. Tamlar genişlemiyordu hatırlayın. iki tam. Şimdi iki kere bir iki. iki kere dört sekiz. Artı bir tam sekizde üçü hiç ellemiyorum. Topladığımda iki tam bir tam daha burada üç tam eder. Paydam sekiz. iki dilim. üç dilim daha beş dilim. Bu ne demek? üç tam sekizde beş litre süt harcanmış. Mayalamaya, yoğurt mayalamaya ve sütlaca. Bize ne kadar süt kalır diye soruyor. Bu bulduğumuz şu an harcanan süt. E bizim başlangıçta sütümüz ne kadardı? beş litre. beş tamdan çıkartmamız isteniyor. Neyi? üç tam sekizde beşi çıkartırsak ne kadar süt kaldığını bulmuş oluruz. Yalnız burada bir problem var. O da ne? beş tamın yanında dilim yok. Nasıl çıkartacağız? beş tamı acilen dilim şeklinde ayarlamamız gerekiyor. Bunu ekmeğe benzetmiştik hatırlarsanız. beş bütün ekmekten bir tanesini dilimleyip o şekilde dilim ayarlıyoruz. Yani dört tam sekizde sekiz demektir. Bakın beş tamın diğer bir söylenişi dört tam sekizde sekizdir. Bu beş ekmekten bir tanesini aldım. sekiz dilime böldüm. Niye? Çünkü diğer kesirimizin paydası da sekiz ya. Madem paydalar eşit olacak, ben de sekiz eşit parçaya bölüyorum. Zaten sekizde sekiz demek bir tam demek. dört tam da yanında var, beş tam. Değişen bir şey yok. Artık bunu yapmazsam çıkarma yapamam. üç tam sekizde beşi artık çıkarabilirim. Bakıyorum dört tamdan üç tam çıkarsa bir tam kalır. Paydam sekiz, o değişmiyor. sekiz dilimden beş dilim çıkarsa da üç dilim kalır. bir tam sekizde üç litre süt kalır diyoruz. Üçüncü sorumuz, okulumuzda yapılan bir kutlama programında beşte bir saat şiir ve konuşmalara, bir tam onda üç saat ise diğer gösterilere ayrılmıştır. Kutlama programı toplam kaç saat sürmüştür? Arkadaşlar, şiir ve konuşmalara ayrılan süre ile gösterilere ayrılan süreyi toplarsak kutlama programı ne kadar sürmüş buluruz. beşte bir ile bir tam onda üçü toplamamız gerekiyor. Bu kadar. Tabii ki şurayı iki ile genişletip paydaları eşitliyoruz. iki kere bir, iki, iki kere beş, on. Artı bir tam onda üç. Peki önce tamları toplayalım. Ee, birinci kesrimiz olan onda ikinin önünde tam olmadığı için toplayacak tam yok. Sadece bir tane tamımız var. Bir tamı yazdık. Paydam on değişmiyor. iki dilim, üç dilim daha beş dilim yapar. bir tam onda beş saat demektir.
Ve son örneğimiz. İki dönümlük bahçenin, bu arada dönüm nedir diye merak edecek olursanız bir arazi ölçüsü arkadaşlar. Hani e, bir yerin büyüklüğünü, bir arsanın büyüklüğünü göstermek için kullanılan bir terim. İlerleyen yıllarda bunu da öğreneceksiniz, merak etmeyin. Ona takılmayalım şimdi. İki dönümlük bahçenin dörtte bir dönümüne domates, sekizde yedi dönümüne patates ektim. Bahçemde boş kalan kısım kaç dönümdür? Toplam ekilen yeri bulmak için şöyle not alalım. Ekilen kısım diyelim. E, domates ve patates ekilen kısımları toplarsak ne kadar ekildiğini buluruz. Yani dörtte bir ile sekizde yediyi toplamamız gerekiyor. Ekilen kısmı bulmak için. Şurayı iki ile genişletiyorum. iki kere bir iki, iki kere dört sekiz artı yedi bölü sekiz. Bakın dikkat edin. Paydam sekiz. iki dilim yedi dilim daha dokuz dilim eder. Dikkat ettiyseniz bileşik kesir çıktı cevap. Biz bunu bir isterseniz, isterseniz burada hemen tam sayılı kesre çevirebilirsiniz. İsterseniz birazdan da çevirebilirsiniz. Bu ekilen kısım toplam. Peki bize boş kalan kısmı soruyor. Bizim bahçemiz iki dönümdü. iki tamdan sekizde dokuzu ekilen kısmı çıkartırsak boş kalan kısmı buluruz. Peki iyi de iki tamdan nasıl çıkartacağız bunu? Bir kere sekizde dokuz, hemen bunu çevirelim bakın arkadaşlar. Bu bir bileşik kesir. Tam sayılıya çevirmemiz lazım. bir tam sekizde bir demektir. Ben burada da hemen onu düzeltiyorum. bir tam sekizde biri çıkartacağız. İyi de gene bir problem var. Habire problem çıkıyor. Adı üstünde problem zaten arkadaşlar. iki tamdan bir tam sekizde biri şu an çıkaramam. Çünkü iki tamın yanında dilim yok. Dilimlerden dilim çıkartırken sorun yaşayacağım. Ne yapıyorum? Şu iki tam ekmekten bir tanesini alıyorum. bir tam sekizde sekiz olarak bu bir ekmeği sekiz eşit parçaya bölüyorum. Artık bir tam sekizde biri çıkarabilirim. Bakın arkadaşlar. Defalarca yaptık bunu. Çıkmadığı zamanı çıkartmalarda e, tamlardan bir tanesini alıp dilimlediğimizi defalarca anlattık. Artık sonuca çıkarmaya devam edebilirim. Bir tamdan bir tam çıkarsa sıfır tam kalır. Yani hiç tam yok demektir. O zaman yazmıyoruz. Sıfır tam sekizde işte bir şey mi yazacağız? Hayır. Tam kalmıyorsa arkadaşlar yazmıyorsunuz. Bir tamdan bir tam çıktı. Hiç tamımız kalmadı. Paydam sekiz. Sıra geldi dilimlere. sekiz dilimden bir dilim çıktı. yedi dilim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cevap sekizde yedi olacak. Sıfır tamı yazmıyoruz. Zaten sıfır tam demek hiç tam yok demektir. O da zaten Yazılmaz. Evet. Gördüğünüz gibi alıştırmalarımızda sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.